Herkese merhabalar, BİM Marketlerin aktörün kataloğunu birlikte inceleyelim. İlk olarak Chef's marka granit efektli krep tavası ile başlayacağız. Fiyatı kırk T L. Büyük boydaki sukulent çeşitlerinin fiyatları on T L. iki yıl garantili katlanır yer sofrasının fiyatı ise yetmiş T L. Paşabahçe'den farklı desenlerde saklama kaplarının adetleri dört elli. yirmi beş santim boyutundaki gözleme krep tavasının fiyatı yüz T L. İndüksiyon tabanlı çaydanlık takımının fiyatı ise yüz on dokuz T L. Farklı renklerde üçlü bambu spatula setinin fiyatı ise kırk T L. Gerçekten harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. yirmi altı santim ebatındaki ayaklı büyük boy fanusun fiyatı otuz T L. Beşli içli köfte aparatının fiyatı on üç T L. Emsan markasına ait kek kalıbı da var, fiyatı doksan T L. Benante'den şık görünüşe sahip yedi parça oluşan çerezlik setinin fiyatı otuz T L. Farklı renk seçenekleriyle şemsiyelerin her birinin fiyatı kırk T L. Paşabahçe markasına ait on iki parça oluşan çay setinin fiyatı otuz altı T L. yetmiş santim çapındaki ahşap yer sofrasının fiyatı seksen T L. Fakir Atria elektrikli süpürgenin fiyatı altı yüz doksan dokuz T L. Benante'den altı parça oluşan porselen çay tabağı setinin fiyatı otuz beş T L. Chef's marka otuz iki santim ebatındaki karnıyarık tenceresinin fiyatı doksan T L. Kumtel'den beyaz renkteki cam üstü set ocağın fiyatı dört yüz doksan dokuz T L. Fakir Sport Blender ve sürahi setinin fiyatı iki yüz elli T L. Perilla'dan iki katlı büyük boydaki kurutmalığın fiyatı ise yüz yirmi T L. seksene yüz seksen santim ebatındaki kaymaz taban yollukların fiyatları seksen T L. dört parça oluşan standlı baharatlığın fiyatı otuz T L. Kadınlar için Süper Soft pijama takımları var, yetmiş beş T L fiyatları. Fakir markasına ait buharlı ütünün fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. Üçlü set taneki altın yazılı kaselerin fiyatları yirmi beş T L. Casilda Home'dan ütü masası var, yüz kırk dokuz T L satış fiyatı. Digisto marka elli inç ebatındaki uydu alıcılı Smart T V'nin fiyatı dört bin T L. sekiz bölmeli çok amaçlı dolapların fiyatları iki yüz doksan dokuz T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Casilda Home'dan üç katlı tekerlekli kurutmanın fiyatı yüz altmış dokuz T L. Kadınlar için lüks peluş terlikler geliyor. Farklı renk seçenekleriyle yirmi beş T L her birinin fiyatı.
Arnica markasına ait elektrikli süpürgenin fiyatı sekiz yüz elli T L. Erkekler için farklı renk seçenekleriyle lüks ev terlikleri de var, otuz T L bu ürünlerin fiyatları. Kumtel markasına ait fanlı elektrikli ısıtıcı aletin fiyatı yüz yirmi T L. Erkekler için farklı bedenlerde kışlık gömlekler geliyor, kırk T L fiyatları. Telefon tutucunun fiyatı iki lira elli kuruş. Kadınlar için şık görünüşe sahip kışlık tünik gömlekler var, kırk T L her birinin fiyatı. Kanatlı kurutmanın fiyatı yüz yirmi dokuz T L. üç katlı şık görünüşe sahip modern ayakkabının fiyatı iki yüz kırk dokuz T L. Petek kurutmanın fiyatı on yedi elli. Farklı renk seçenekleriyle kapaklı deterjanlıkların fiyatları on üç T L. Çocuklar için eldiven ve bere seti var, altmış T L satış fiyatı. Soleil'den çift kişilik penye çarşafın fiyatı otuz T L. kırk ile kırk beş numaralar arası termal meslerin fiyatları yirmi beş T L. Soleil'den tek kişilik lastikli penye çarşafların fiyatları ise yirmi yedi T L. Mor renkteki emaye saklama kabı setinin fiyatı doksan T L. dört yıl garantili Chef's Pro Blender setinin fiyatı yüz doksan dokuz T L. Paşabahçe'den plastik kapaklı borcam tencerenin fiyatı yirmi beş T L. Tereyağlık da var, fiyatı on üç T L. Chef's markasına ait ikili tava setinin fiyatı elli beş T L. Dekoratif ağaç çeşitleri var, bu ürünlerin her birinin fiyatı yirmi T L. Tek fiyatlı küçük ürünlerin her birinin fiyatı dört T L. Farklı renk seçeneğiyle metal kayık ekmekliklerin her birinin fiyatı on üç T L. Chef's markasına ait kek kalıbı çeşitleri var. Bu ürünlerin her birinin fiyatı yirmi T L. Farklı renk seçenekleriyle kadınlar için polar ev terlikleri var. Her birinin fiyatı yedi elli. on dört santim ebatındaki altı parçadan oluşan dikdörtgen kayık tabakların fiyatları kırk T L. Benanti'den bambu kesme tahtalarının fiyatları altmış T L. Paşabahçe'den şık görünüşe sahip dantel çay takımının fiyatı yirmi beş T L. Onlu makara setinin fiyatı altı yetmiş beş. Üçlü punch iğne setinin fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Metal dikiş kutusu seti de var, otuz T L fiyatı. Farklı renk seçenekleriyle mutfak önlüğü setinin fiyatı on yedi T L.
Chef's markasına ait çelik çaydanlığın fiyatı yüz T L. Polo Smart markasına ait desenli akıllı tartıların her birinin fiyatı yetmiş T L. Chef's marka tek fiyat yanmaz yapışmaz ürünlerin her birinin fiyatı yirmi T L. Dijital mutfak tartısı da var, bu ürünün fiyatı altmış T L. Casillo Home markasına ait tek kişilik desenli yorganların fiyatları yetmiş T L. Paşabahçe marka altı parçadan oluşan ayaklı kahve yanı su bardağı setinin fiyatı otuz T L. La markasına ait altı parçadan oluşan ayaklı tatlı kasesi setinin fiyatı otuz iki elli. otuz yedi santim ebatındaki metal yuvarlak şeklindeki tepsinin fiyatı kırk T L. Borcam baton kek kalıbının fiyatı on altı T L. otuza kırk santim ebatındaki cam kesme tablalarının her birinin fiyatı yirmi T L. Glass in Love'dan altı parça oluşan cam tatlı çerezlik setinin fiyatı kırk T L. Benanti'den dokuz parça oluşan kahvaltı setinin fiyatı doksan T L. Kumtel'den dikey ısıtıcı da var, bu ürünün fiyatı iki yüz yetmiş dokuz T L. Paşabahçe'den üç katlı cam saklama kabının fiyatı otuz T L. Polizei oyuncak helikopterler var, farklı renk seçenekleriyle on beş T L fiyatları. Renkli plastik boncuklar oyuncaklarının fiyatları yirmi iki elli. İ B matematik oyununun fiyatı yirmi beş T L. elli dört parça oluşan yapbozun fiyatı on üç T L. yüz parça oluşan ahşap bloklar oyuncaklarının fiyatları ise yirmi sekiz T L. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki aktüel videosunda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.